Evet, hoş geldiniz.
Merhabalar Ali Bey.
Merhaba. Evet Ali.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Evet.
Merhabalar.
Antakya'nın tarihi ve güzelliklerini tanıtmak için geldik Bizim İnsanımız ekibi olarak. Avrupa'daki Türkleri, gençleri nasıl görüyorsunuz? Yani önü geleceği parlak mı? Hakikaten nice...
Valla ben bazı Avrupa basındaki yazdıklarından çok daha iyi görüyorum. Kötü misalleri öne sürmenin manası yok. Burada Almanya'nın bugün en iyi film rejisörleri burada yetişen Türkler. Bugün ne bileyim televizyonda sunucular, yok televizyonda oyuncular, yok komedyenler, yok çeşitli sahalarda çok başarı gösteren ikinci kuşak Türkler var burada. Yani bunu artık yabana atmamak gerekiyor. Kaldı ki bunlar hiç yoktan yetiştiler. Yani kendi kendilerine yetiştiler. Ben Almanya'daki Türklerin öyküsünü bir başarı öyküsü olarak görüyorum. Yani kötü misalleri ben, e, bugün Almanlarda da kötü misaller var. Yani bunu büyütmemek gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet sevgili seyircilerimiz, yanımızda çok başarılı bir sporcumuz var. Özlem Şahin yanımızda. Ee, geçen günlerde yani sekiz Mayıs'ta bir maçı olacaktı ama maalesef bu yapılmadı bazı nedenlerden dolayı. Onunla bu konu hakkında bilgiler alacağız. Merhaba Özlem.
Evet.
Görüşmeyeli nasılsın bu arada?
Merhaba Adil abi.
Saç.
Stuttgart ve Reutlingen-Dettingen'de Aktüel Gazete'nin hazırladığı Profesör Doktor Ahmet Maranki ile Şifalı Bitkilerle Sağlıklı Yaşam ve Tedavi Konferansı'na hepinizi bekliyoruz.
Gelin hep beraber lösemiye karşı mücadele edelim. Çünkü bir lösemi hastasının tek yaşama şansı çoğu zaman bir kök hücre naklidir.
Türk, Türkiye daha kolay yardım edebilir. O yüzden e, Türk insanlarına buradan çağrı yapıyoruz.
Almanya'da yaşıyorsanız ve henüz D K M S E'ye kayıt olmadıysanız lütfen şimdi kaydınızı yaptırın.
Doku örneği vermek çok kolay.
Gönderilen çubuk ile yanak mukozanızdan aldığınız örneği doldurduğunuz kabul belgesiyle birlikte aynı zarfa koyup D K M S E'ye gönderin. Sizin doku örneğiniz bir hastanınkiyle uyum sağladığında ve şayet sağlık sorununuz yoksa D K M S bağış için gerekli tüm işlemleri sizin için organize ediyor.
Beraber çoğu şeyi başarabiliriz. Biz de E K M S'ye inanıyoruz. Gelin hep beraber insan hayatı kurtaralım.
Daha fazla bilgi için Türkçe mevcut olan internet sitemizi ziyaret edin.
Du hast den Schlüssel zum Leben und du könntest heilen, könntest heilen.
D K M S, gel yap bağışını sen de bir kez, bir damla kan karşılığına can, ama esirgersen ölebilir her an. Geleceği olmayan masum bir çocuk, belki de ailenden ufak bir yavrucuk. Her kırk beş dakika yeni bir hasta, biliyor muydun ki sorsam sana? Acı bir kaderin çözümü sende, kanında bulunan kök hücrende. Her birinizin desteği ile belki de hayata dönebilir yine. Tanıtması bizden, bilgilenme sizden, kalmasın artık bu konuyu bilmeyen. Lösemi hastasına sen de bir şans ver, el ele verip katılalım hep beraber.
Sevgili seyirciler, bir programın daha sonuna geldik. Yeni yılın tüm umutlarınızın ve hayallerinizin gerçekleşmesini dilerim. Haftaya renkli konu ve konuklarla Avrupa'nın en çok izlenen kanalı Show Türk ekranlarında buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Burg.